Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle nasıl bir konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bugün ciddi ciddi sinirim bozuk. Bugün de zaten bu aralar bayağı bir YouTuber isyan etmiş durumda arkadaşlar. Şimdi Burak oyunda isyan etti. Kocakarı ansiklopedisi bir video yükledi, yine aynı video, o da isyan etti ve ben de isyan ediyorum. Herkes lütfen böyle videolar çeksin arkadaşlar ki YouTube bu açığı görüp, bu şeyi görüp YouTube bunu düzeltsin arkadaşlar lütfen. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun var. Bak yeter artık böyle şeyler olmasın. Arkadaşlar kameramı bile bantla sabitleyen adamım. Yani şöyle çekeyim. Ya biz burada ananısınız. Evet bir arkadaşlar şimdi konuya geçelim, asıl konuya. Beyler bak, ben burada kendi emeğimle video çekmeye çalışıyorum. Aldım buraya green screen. Anasını sikeceğim bak böyle işin ya. Bakın ben YouTube'da, yani ben ve bazı kişiler YouTube'da arkadaşlar parasız gelişmeye çalışmakta. Green screen'i 39 liraya aldım getirttim. Kamera zaten vardı. Bantla tutturuyorum. Tripod da almadım. Şöyle bantı da göstereyim, inanmayanlar varsa bantla tutturuyorum. Koli bandıyla. Az önce de düştü zaten. Abi biz burada emek veriyoruz. Elimizden geldiğince emek veriyoruz ve YouTube bildirimleri... Ben diyorum abi size yeter artık lan. Düşme ya. Bana biri tripod alsın. Allah'ınızı severseniz ya. Allah'ın adını verdim, yeter ya. Evet dediğim gibi YouTube'un sorunu şu bildirimleri gönder. <laughs> Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım ya Rabbim sabır ver sen bana ya. Benim şikayetçi olduğum durum arkadaşlar YouTube'un bildirim göndermeme sorunu. Mesela videolara girelim. Hadi girelim arkadaşlar, girelim videolara girelim. Giriyoruz videolara. Evet. Kardeşime korkunçlu kare şakası korktu diye bir videom var benim. Değil mi? Böyle bir videom var benim. Videom 402 görüntülenme, 422 görüntülenme almış. Bir günde 422 görüntülenme almış ve kaç bin aboneyim? 13.200, yani 13.300 aboneyim. Bakın koyun bilmem neyi yiyen adam 2 gün önce yüklemişim, 1200 izlenme almış. Bu bile kötü. En az 2500-300 olması lazım. Hatta 5000-6000 olması lazım. Bildirimleri göndersin, 10.000'e kadar çıkmazsa şerefsizim. Çünkü benim abonelerim canlı yayınımdan geldi. Yani aktifler arkadaşlar. 4 gün önce kanal içeriği değişiyor. 4 gün önce yüklenmiş, 600 izlenme almış. 6 gün önce bak, bir hafta önce 809 izlenme. Yani ben başka bir şey demeyeceğim ya. Ben başka bir şey demiyorum. YouTube bildirimleri göndermiyor. Onun dışında zaten Kocakarı Ansiklopedisini izlemişsinizdir. Bazı kişiler de Burak Oyunda ve Kocakarı Ansiklopedisinden gelmiştir bu videoya. Dinlemişsinizdir zaten. Abi böyle bir şey olmaz yani. YouTube'da illa gelişmek için illa yok gülmeme challenge ya da başka bir şey çekmeye lazım. Burada biz kendi içeriğimizi üretiyoruz. Mesela yani ben etiket falan da çok önem vermiyorum. Açıklama kısmına da önem vermiyorum. Artık vereceğim.
Sonuç izlenme zaten. Şu anda bu YouTube'da anladım ki illa etiket ve başlık güzel, başlığım güzel oluyor zaten. Etiket ve açıklama kısmında şey olması lazım. Önem vermemiz lazım. Artık böyle yapacağım ben de. Arda Kılıç görmüş olduğunuz üzere kanalımızın ismini değiştik. Hiç abone almıyoruz. Social Blade'imizi açalım hatta istiyorsanız Social Blade'i bile açarım size. Şöyle girelim. Göstereyim size bütün rezalliği göstereyim. Kanalın batışını göstereyim. Artık cidden çok şikayetçiyim. Yeter YouTube yazın artık. Slash yeter artık YouTube falan yazın. Bir akım başlatın abi artık ya da akımı devam ettirin. Bilmem bir şey yapın. Şöyle Arda Kılıç yazıyorum. Şu anda var ya elim ayağım titriyor bak. Bak. Gülmeme challenge yapmıştık arkadaşlar. Ya pardon, gülmeme challenge diyorum, özür dilerim. PC bilgisayar kontrol challenge yapmıştık. Onu bile sinirden yemin ediyorum atmadım kanala bugün. Arda Kılıç giriyoruz. Onu da atacağım yakında zaten. Giriyoruz arkadaşlar, artık çok sinirlendim. Şimdi bakın. Abi 30 günlük izlenmemiz 88.000, 30 günlük abone oluşumuz 274.000. Kanal durumu B'den B artıdan C artıya kadar düştü. İzlenme sayılarımız 1000'e düştü. Bak kaç binlerden 1000'e düştü. Abone sayımız artı 8, eksi 4, eksi artı 15, 1, 3, 5, 2. Ekipmanları tamamlayalım derken arkadaşlar burada ekipmanları tamamlayalım derken burada da arkadaşlar bu YouTube'un sorunu yüzünden şu yükselişe bakın bak 607.000 izlenme, 7300 abone almışım ben bir zamanda, sonra düşmüşüm ve şurada biraz daha yükseleyim derken biraz düşmüşüm, ondan sonra şu anda düşüyoruz arkadaşlar. Şu anda öküz gibi düşüyoruz. Zaten bu paralar da hiçbiri gelmiyor zaten. Yani anlatamıyorum, derdimi anlatamıyorum arkadaşlar. Yeter artık. Yani YouTube cidden böyle sorunlarını düzelt. İstemiyorum abi ben böyle bir şey. Lütfen herkes bunun hakkında video çeksin, şu sorunu bir düzeltsin. Allah'ınızı seversiniz arkadaşlar. Çıldıracağım sonunda, kanalı sileceğim yani, öyle bir şey yapabilirim. Ne kazanç sağladığı var, ne izlenme, ne beğeni, ne like, ne şey. Yeter artık arkadaşlar, benden bu kadar. Bay bay. Görüşürüz.